Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir il ve dokuz yüz yetmiş üç ilçede alanlarda eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Şiddet nedeniyle yaşamını yitiren tüm kız kardeşlerimizi saygıyla anıyoruz. Bugün dünyada ve ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarla tek yürek olduk. Her türlü şiddete, sömürüye ve savaşa meydan okuyoruz. Dünya tarihine kelebekler olarak geçen Mirabel kardeşlerin direnişine sahip çıkıyoruz. Bundan tam altmış yıl, yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörün devrilmesi için canları ile bedel ödeyen Mirabel kardeşleri saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, adında adalet olan A K P hükümetinin yönettiği ülkemizde her gün en az iki kadın katlediliyor. Kadınların, kadın cinayetlerini sadece sayı olarak değerlendiren iktidar, çarpıttığı verilerle şiddetin azaldığını iddia ediyor. Hayattan koparılan bir evlat, bir anne, bir abla, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost olduğu gerçeği yok sayılıyor. Cinayetlerin üzeri şüpheli kadın ölümü denilerek kapatılmak isteniyor. İstismara uğrayan çocuğun davasında çocuğun rızasından bahsediliyor. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet uygulayanlar cezasızlık politikası ile ödüllendiriliyor. Kırmızı çizgimiz olan İstanbul Sözleşmesi hukuksuzca feshediliyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı şiddet yasasına göz dikiliyor. Cumhuriyet'in biz kadınlar üzerindeki en önemli kazanımlarından olan Medeni Kanun budanmaya çalışılıyor. Kadının insan haklarının en büyük güvencesi olan laik düzen büyük bir tehdit altında. Yeni anayasa tartışmalarında kadınlar hedef tahtasına konuluyor. Bakanlığın adından dahi kadın ibaresini kaldıran zihniyet, toplumsal cinsiyet eşitliğini yok sayıyor. Kadınlar kıyafetine göre ayrıştırılmaya, dayanışma parçalanmaya çalışılıyor. Kadınların istihdama katılımını teşvik edecek politikalar uygulanmak yerine çalışmak isteyen kadınların işsizliği arttırdığı iddia ediliyor. Kadının fıtratına uygun işlerde çalışması gerektiğini dahi söyleyenler çıkıyor. Kadınların siyasete aktif katılımı önüne sürekli engeller konulmaya çalışılıyor. Erken yaşta ve zorla evlilikleri meşru kılmak için adeta fırsat kollanıyor. İktidarın kadının hayatını cehenneme çeviren politikaları saymakla bitmiyor. Biz bütün bu uygulamalar karşısında yılmadan, usanmadan direnmeye ve sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz. A K P karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketiyle sımsıkı kenetlenerek olanca gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden ve hayatlarımızdan asla vazgeçmiyoruz.
Değerli basın mensupları, A K P hükümeti altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanunun bir gerekliliği olan şiddeti önleme izleme merkezleri sayısını arttırmıyor. Resmi verilere göre Türkiye'de sadece seksen bir şönüm bulunuyor. altı bin iki yüz seksen dördün yükümlülüklerini yerine getirmeyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ise yaşlılara, engellilere ve ihtiyacı olduğu düşünülen herkese yönelik hizmet sunan sosyal hizmetler merkezleri açmakla yetiniyor. Durum bildiğiniz gibi bakanlık kadına yönelik şiddetle etkin mücadele konusunda samimi değil. Bu konuda samimi olsaydı Alo Şiddet Hattı yüz seksen üçü engellilere, gazilere ve yaşlılara da hizmete açılmazdı. Biz engellilerimize, gazilerimize ve yaşlılarımıza hizmet sunulmasın demiyoruz. Bu hizmetin ölümle burun buruna gelen bir kadın arayacağı Alo Şiddet Hattı üzerinden verilmesine itiraz ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüğü olan Alo Şiddet Hattı'nın amacı dışında kullanılmasını doğru bulmuyoruz. A K P basına yönelik şiddeti önlemek adına A K P kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayatı geçirdiği politikalarında mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca da bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz. Değerli basın mensupları, bizler A K P'den medet ummuyoruz. Neden umalım? Çarşamba günü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldü. Bir daha gördük ki bu bütçede kadın güçlendirme hedefi yok. Bütçede sekiz başlık var. Kadının güçlenmesi başlığı kendine ancak yedinci sırada yer bulmuş. Bu amaçla bakanlığın bütçesinden ayrılan pay ise sadece binde sekiz nokta altı. Değerli basın mensupları, bugün C H P'li belediyelerimizle yerel yönetimlerde çalışma yasasında şiddet ve tacizi önlemeye yönelik politika belgesini paylaştınız. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilgili sözleşmesini iktidar imzalamasa da bizler yöre, yerel yönetimlerimizde hayata geçireceğiz. C H P'li belediyeler çalışma hayatında şöyle bir irade ortaya koyuyor. bir. İstanbul Sözleşmesi'nin yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, anayasa ve mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri esas alırız. Her türlü ayrımcılığın karşısında dururuz, karşısında dururuz. Bu anlayışla yerel eşitlik eylem planı hazırlamayı, hayata geçirmeyi ve veri toplamayı kabul ediyoruz. iki. Belediye çalışanlarına farkındalık ve bilinçlendirme amaçlı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri çalışma süresinden sayacağız. üç.
İş yerinde şiddetin ve ayrımcılığın ortadan kaldırılması için şiddet mağduru çalışanı gözeteceğiz. dört. Kadınlara yönelik cinsel taciz ve cinsel saldırı vakalarında adli makamlara yansıyan durumları esas kabul edeceğiz. Her ve gerekli her türlü tedbiri alarak ivedilikle adımları atacağız. Bu süreçte gizlilik esasına göre hareket edeceğiz. beş. Şiddet mağduru çalışanın talep etmesi halinde hukuki ve psikolojik destek sağlayacağız. altı. Belediye çalışanlarının istihdamında yüzde elli cinsiyet kotasını hedefleyeceğiz. yedi. yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddet ve